Alo, alo.
Alo. Ne yapıyorsun lan?
İyi abi, sen ne yapıyorsun? Aa. Abi. <laughs> Ananı sikeyim. Ee, merhaba kardeşim.
Dağ başında bir gün...
Pardon abi.
Şuraya da iki masa attım mı?
Tertemiz.
O açıdan o kısa bile girmiyorum ben.
Yok, herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Olay örgüsünün nasıl gerçekleştiğini, nerede olduğunu, nasıl olduğunu baştan aşağıya.
Tamam. Şimdi, Baştan.
Evet, evet.
Bir tane affeder, affınıza sığınarak söylüyorum. Şerefsizin evladı.
Tamam.
Beni bir gün taksideyken aradı. Dedi ki taksi lazım. Dedim ki beş dakika beklerseniz geleceğim. Tamam dedi, kapattı.
Kim bu şerefsizin evladı biliyor musun?
Emrah diye bir adam.
Bak ama İnanılmaz, evet.
Tamam mı? Heh. Ondan sonra yani ama adı farklı çıktı sonra. Adını yemin ederim hatırlamıyorum. Ama bana Emrah diye tanıttı kendini. Hatta benim telefonumda hala kaydı var. Emrah koş ananı sikiyorlar diye kaydı var.
Bak ama bana Bana mı dedin sen onu?
Efendim?
<laughs> Sen bana mı dedin onu?
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Evet be çocuğum.
Yine aklıma geldi.
Evet be çocuğum, oraya atladık.
Mal değilse durur zaten.
Evet ama taksiler için hala aynısı geçerli yenge. Bu, sadece...
Bu, bu yolu sevmiyoruz ya. Bu yolu sevmiyoruz.
Gel
Bu yolu sevmiyoruz. Bu
Amını siktim yolu. <laughs> Ya Mirza.
<laughs> Abi yeter amına koyayım.
Yenge ne yaptın?
Kolum acıyor.
Maliye sana ben şu şeyin anahtarını götüreyim çocuğa sıfırın.
Romanle değil mi?
Hmm. Ananı sikeyim.
Ya. Oha.
Öyle bir şey yaşanmadı.
Yüklü paran.
Yüklü param yok ya.
Ya üç yüz bin falan var mı mesela?
Yok yok orada.
yüz bin?
on beş bin falan var.
Yalanını sikeyim senin amına.
Vallahi Kolpadasın Vallahi
Bir şey söyleyeyim mi? da neyse canı sağ olsun.
Eğer triplik bir şey yoksa o zaman tribine beni dahil etmeyeceksin. Canını yakarım. Tamam mı?
Damien çok bağırıyor.
Ananı sikeyim.
Damien bağırarak
Neyin raconunu koyuyorsun amına koyayım? Ben sana bir şey dahil etmedim, bir şey yapmadım. Neyin tribi bu?
Hey, sakin
Neyin
Kurduğun, kurduğun cümleleri.
Evet.
Şimdi olur da bir gün yakın bir tarihte bununla ilgili ne gülüyorsun lan?
Telefona ya.
Karının tekiyle konuşuyor.
Ya şu amına kodumun telefonlarını kapatın.
Tamam.
Bakın biraz daha ciddiyetsizlik görürsem yatırır sikerim ha. Sonra yediğiniz bokları biz biz çekiyoruz amına koyayım. Efe iyi dinle.
ben hiçbir şey yapmadım.
Ya ben iyi ki bir kere dinlemedim ya.
Üç kere dinlemedim.
Ya siktir lan başımıza ne geliyorsa elli defa senden geldik oğlum. Vallahi ağzının ortasına vururum ya sekersin olduğun yerde ha. Bekleyin bir saniye geliyorum sakinim. Şu telefondan bir şeye bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Amına koyayım. Yine işte. <laughs> İşte tüm suçlar yine benim üstüme kaldı.
Kim sömürdü seni ya? Boş ver abi ya. Bebeğin teki.
Hangi odası? Ne odası?
Gel Madem kaza Sorumluluğunu üstlen değil mi?
Ey kral ya. Artı bir Cenk.
Evet ben de öyle dedim.
Tamam şimdi sizin kolunuz mu ağrıyor?
Evet.
Tamam. Ne? Ben.
Lan bu ayaktakilere ne oldu?
Müsait biri varsa benimle bir M R I'ye gelebilir mi?
Olur.
Ananı kim? Ha siktir. Kolay gelsin beyler.
Allah belanı vermesin.
Korktuk ya.
Bir an bak öyle bir denk geldim ki anlatamam size. Haberiniz olsun. Arkada araç çalıyordum amına koyayım.
O zaman hadi görüşürüz. Yoksa bana kalsa hakikaten şey yaparım da Melodi arada çok aradı beni.
Melodi de bu durumda bırakmaz yani.
Aradı beni. Ağlıyor.
İki abisini de düşünür Bence.
üzülüyor. Yapma Nikol'emce. Ay dedim bırak Melodi kalbimden vurma beni. Ah dedim yapma bana bunu.
Ya o drama yapıyordur.
Ağlamaya başladı. Benle de
İnna da aynı ya. Bunlar
e, ağladı işte. Ondan
Tamam işte ben de diyorum ki eğer öyle bir şey olsaydı bunu zaten bugün sorarlardı. Niye sormadılar?
tamam,
Allah Allah yarrağını sikeceğim ya.
Ya
ne olacak diyor
amına koyayım yani.
Amca, bugün, bugün, Hayır ya neyi anlamıyorsunuz ki?
inanılmazsın ya. Vuracağım ağzına. Vallahi döveceğim seni ya.
Bugün bizi sorguya aldılar mı?
Ya amına koyayım belki yemliyorlar seni adamlar. Birkaç detay daha öğrenmeye çalışıyorlar. Onu da vuracaklar sana yarınki sorguda amına koyayım.
E, öyle bir şey olsa adam elindeki adamı salıp dışarıya niye bir daha yemlesin?
Salar salar salar.
Ya salar niye yapmasın? Sen onu boş ver.
Ne Salar.
Sen olumsuz olumsuz yorum yapma.
Bak şimdi
sen, sen sadece o durumda ne diyeceğini söyle.
Gireceğim, yatacağım, çıkacağım amına korum ya.
Bu adamlar...
Yapacağınız işi sikeyim. Kendi aranızda çözün. Amına korum vallahi.
Teşekkür ederim Abbas. Zikra evet.
Müşteri geldi, dur. Merhabalar. Oh! Bir de sövüyor bana kadın. Ablacım <laughs> mesleğimizi yapıyoruz, yetmiş bin lazım ya.
Yardımcı olurum ben falan dedi.
Gel geli adamdır ya. Millet galeri maleri açıyor saçma sapan. Gel geriden almak varken. Siktir lan.
Şey, Burakların da var ya galerisi.
He. Evet işte onu diyorum.
Tabii ki de de. Çekil çekil.
Vay anam.
Onları sikeyim. Girişe bak.
Manyak.
Ah! Ulan ne sinematik giriş yaptın amına koyayım.
Kim, kim sürüyor bunu?
Arkadaşlar ne yaparsanız yapın, ben her türlü kararınızın arkasındayım. Fakat duygusal düşünmememiz gerekiyor mu? Hangisi bizi daha karlı duruma sokuyorsa, hangisi daha çok işimize geliyorsa onu yapmamız gerekiyor. Başka da bir şey söylemiyorum ben size. Yapmamız gereken bizim bu.
Sikerim ya.
İnsanların kalbi umurumuzda olmamalı.
Yeter ya.
Hayır.
Gidelim itiraf edelim, yatalım çıkalım amına koyayım. on sene yatarsın.
Ya benim anlamadığım bir şey var. Bu Yavuz mektupta bize kendi biz sizi yakmamak için işte gittim onları yaktım bunları yaktım demiyor muydu?
Ya anamı sikti ya. Mahvoldum ya. Pardon anne.
Bıktım artık. Bıktım senin bu analı bacılı küfürlerinden.
Aha tıkandı. Bas.
Bizim Supra da gitmiyor ki.
Görüşürüz.
Ne görüşürüz oğlum, geçti o da oradan.
Görüşürüz. Görüşürüz abi.
on beş.
on beş.
Vallahi bilerek yapmıyorum ya. Oh be.
Ne diyorsun be?
Ha siktir. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Allah'ım ya.
Şimdi arkadaşlar bugün toplanma amacı çok basit, kısa. Çok kısa bir şeyim var. Ee, bildiğiniz üzere geçen Ballasların odunda bir problem yaşandı. Bu kim? Hayırdır?
Bizden, bizden. bizden. Sorun yok bizden.
<laughs>
Sol taraftan başlayarak Efecan Durgun, e, Beço Durgun, ben bizzat Altan Durgun, Saruhan Kaya.
Bak
Yani bu filan ayıp oluyor.
Saruhan Durgun.
Saruhan Durgun inşallah o da yakında.
Üç, üçümüz de Altan'ın çocuklarıyız.
Memnun olduk. Ee, Bir şey ister misiniz bu arada?
Evet. Yani ne var?
İstediğim o kadar çok şey var ki aslında.
Dile getiremiyoruz.
Aslında tek dileğimiz birazcık huzur. Fakat
Onu herkes istiyor.
Ne var?
Efecan biraz da şefkat istiyor tabii.
Fazladan kelepçe var mı?
Yok.
De, departman olarak kelepçe tahsis etmiyor musunuz?
Var ama bize kadar. Hayır.
Onu, onu Bozok'tan alacağım. Bozok'tan abi.
He.
Bunlar vermez. Bozok'tan.
Ya bu kelepçeler arkadaşım anlattı. Takıldığında hep iz yapıyormuş. Onların içine böyle bir peluş meluş geçirseniz şöyle bir Bir tüylü bir
Tüylü.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Sanki patladılar.
Aracın içinde görmüyorlar onu. Görmüyorum onları. Ama bir çalıntı aracın etrafındalar sanki.
Allah aşkına ya.
Plaka bu muydu? Bakayım. Siyah bir... Bilmiyorum. Görünüyor ki çok uçtan bakıyor yani.
Emin olanlarımı aldılar, ona göre salalım. Şey telsiz salalım.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
İsim vermeyin artık telsizde.
Arkadaşlar duymuyor musunuz?
Seks desek şimdi...
Ha. İçi boş. Tamam bir inin bakalım. Siz bir inin bakalım. Hadi.
Araba alamadık diyor hala ya. İki tane araba var üstünde. Of.
O zaman
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Haberleşelim. Vazgeçtin galiba.
Haberleşelim.
Tamam.
No düştü be daha.
Nerede por...
Nerede?
Tamam geliyorum.
Nereye geliyor?
Oh, no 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 gitme. Çeko, Çeko.
Gitmiyorum ben. Git gitmiyorum tamam.
Şaka yaptı, düşmeyin düşmeyin. Şaka şaka bizi bu.
Ya, ya böyle Tuko şaka böyle şaka mı olur ya?
Şakayı kaka yapıyor.
Ah! Ananı sikeyim. Evet.
Ese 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 Valentina ile şey düştü.
İyi bakın kendinize, görüşürüz.
Buralar biraz pis. Yaptıracağız yakın zamanda.
Yıkap.
Hadi gel.
Hava almıyor burası çok.
Amına kodum iç mimar müsait olsa.
Oğlum ne işte.
Ananın amı.
Ananın amına koyayım.
Bütünde motor mu var abi?
gel, Gel deli baldan geç. Amına kodumun hayvanı. Nasıl bağırta bağırta geçiyorlar.
Biraz bir
Efendim amca.
Bu çocuğu geldi. Ananın amına girsin. Bir yerden izle, izliyorsa, bir yerden bağlantın varsa chatte teyzenin oğlu, kuzenin, muzenin varsa ananın amına girsin o egzoz senin.
Rahat.
Lan Vesvis nasıl terfi alamaz lan? Lan!
Ticaret, ticaret savaşına girmiyor ki adam.
Ne satıyorsun
Amına koydum. Bundan sonra galeriler savaşı başlamıştır.
Lan öyle bir şey yok. Adam ticari savaş yapmıyor seninle. Adam Melodi'yi mutlu etmek için yapıyor.
Ben de Melodi'yi nasıl mutlu edeceğim biliyor musun? Öyle sikeceğim onları ki gülmekten altına sıçacak Melodi.
Öyle bir şey yok.
Igor abi. Sen solaryuma mı gittin abi?
Yo, boyattım kendimi. Nasıl olmuş?
<laughs> O bayağı iyi olmuş ya.
Eyvallah eyvallah. İyi tamam bırak hadi nereye alak o zaman?
Beni niye görmedin lan piç?
Sen sen de.
Kârsız satıyorsun hadi nereye alak?
Fatih dayı sana kafam girsin. Oh çıkarayım da başını.
Diye uğraşıyorsun.
Ya baba.
Evet.
Evet adam galerici. Bundan almayız, Leon'dan alırız ya.
Burak.
Vay amına kodumun kahpesi.
Seni amugus seni.
Seni küçük amogus, kabak kafalı amogus.
Sus. Kardeşim bize o kadar güzel bir teklif
Seni amogus kafalı.
Burak çok büyük ticaret savaşları dönüyor oğlum.
geldi ki. Bize o kadar güzel bir teklif geldi ki.
Büyük ticaret geldi bak.
Ortalık elli altı.
Ölümüne büyük ticaret geldi.
Buradan- Evet.
Ortalık ortalık elli altı şu an gerçekten.
Oğlum en fazla kar almaz senden. Yarın gider hepsini vururum.
Yok, yok.
Ya vallahi
Bizi aramızda sonra
Bu kadar basit.
Vallahi
istiyorsan vur.
Götü olan, götü olan benim kadar indirim yapsın. Hadi. Benim götü olan benim kadar şey yapsın. Heh, götü olan yapsın. Eğer iş yapmak için karından vazgeçiyorsa bu iş çirkinliğe gitmiştir.
Oğlum git vur, beni ilgilendirmez, ben arabayı
Anasını sikerim o galerinin.
Karından vazgeçmiyor. Karından vazgeçmiyor.
Anasını bacısını sikerim o galerinin. Leon'unun da amına korum, Gergelisinin de amına korum. Ben onlarla konuştuğumda ben size paslayacağım, siz bana pas.
Vallahi kardeş.
Beço gitsin, tamam mı? Benim motel odamda şeyin oraya gizlediği, ee, Çağla'nın bir yere gizlediği bir tane telefon var. Zor zamanlar için sakladığımız.
Hı hı.
Beço'ya söyleyeyim. Beço onu gitsin alsın gelsin buraya. Yanlış düşünüyorsunuz şu anda. O telefon o telefon değil yani. Ben de Tuğkan abiye şeyi sordum. Abi dedim hani bu benlik bir durum değil. <laughs> O da dedi ki <laughs> amına koydum dedi, bütün kanıtları niye bir odada topluyorsun dedi. Yarraydık binlik yiyeceğiz dedi. <laughs> Haklı ama ben bir şey yapmadım. Ben ne bileyim oğlum, bütün motel odama baskın yapacaklar ya.
Çocuklara yasaklı madde satışı.
Herhangi bir şekilde silahlı çatışma, birinin kaçırılması, birinin öldürülmesi veya benim sorumlu olduğum herhangi bir memurun kaçırılması, öldürülmesi durumunda sizi bu şehirden silerim. Ve bunu inan bana zevkle yaparım. Ama bak Tuko, sana ben elimi uzatmak istiyorum. İçinizde ajan var diyorum.
Çek arabayı.
Kim dövüyor seni?
Sesi verir misin kardeşim?
Lövelyem bela.
Lan siker atar on gün yatarım hayırdır ama.
Oo.
Sakin olun. Sakin olun.
Oğlum Bak, Steam diyorum bak Steam.
Işın kılıcı.
Bak Steam diyorum. Durdurak bilmiyorum diyorum.
Steam mi?
Steam değil Sit.
Steam mi?
Değil mi ya oyun oyun alınan mekan?
Sit o sit.
Efendim sen?
Beni aramışsın hayatım.
E, canım öyle mesai bitti mi diye aradım.
Kim o?
Çok, çok önemli bir sorgunun içi- içerisindeyim. Ben sana dönüş yapacağım sonra, tamam?
Tamam tamam tamam.
Haydi, Haydi bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ha, söyleyeyim de bok söylerim sana. Al sana. Sana yok oğlum. Kimsenin ismini söylemem sana. Düşman götüne.
Gerçekten bu yapılan ayıp.
Kardeşim. Ayıp ayıp değil.
Benim adım çıkmış.
Adın çıkması normal değil mi sence de be çocuğum birazcık? Anasını siktin kız, Kız koymadın ortada amına koyayım.
Anormal bir şey yapmadım ki. Alakası yok. Kimseye dokunmadım, elimi sürmedim, dudağımı değdirmedim.
Bak- Bak birinin yanına gidiyorum. Bak sana yemin... Aa, anlatıyorum sana dinle.
Ha?
Birinin yanına gidiyorum selamünaleyküm. Ay beço diyor. Öbürüne gidiyorum.
Nasıl ya?
Beçom diyor. Amına kodum dedim. Ne yarrak varmış bu beçoda ya.
İki tane mi diyorlar?
Yaşar'ın bir kullandığı arabaya
Yalnız ben Yaşar Yaşar beni boyayacak ha. Öyle bir şey yok.
Ya yapacak bir şey yok.
Siz boyamayın benim götümü taşağımı anca Yaşar gelir.
Beraber abi.
Şimdi şundan sonra vegan sana.
Allah'ım inşallah odaya başkası girmez. Yoksa pipimin üç santim aldığı yer erilecek. Yakar. Onların hepsini ikna etmelisin. Sadece Yaşar ve ben olmalıyım orada. Başkası olursa pipim gözükür. Bunu kimseye açıklayamam.
Kanka sizin organize suç örgütünü almış olabilirler.
Ya sen var ya bir gerizekalısın ya.
Benim niye kalbimde yapamam?
Kanka sonra dedim ki biz kendi hobilerimiz olan e, birlikte çay içtiğimiz Trabzonspor maçlarına gittiğimiz bir ekibiz dedim. Ne dedim ya?
Ya ben ha burada oralet içiydim Alper'le. Alper'i de aldılar mı? Alper'i verdin mi ismini?
Yok sadece senin verdim.
La benim niye veriyor?
Ya
La bizi kim alabilir?
Dinlenme gel buraya, gitme bir yere.
Dinleneceğim dinleneceğim.
Ya dinlenme gel boş ver. <laughs> Beraber götürürüm seni de. Sen de gel benimle.
Bırak beni.
Siktir git bakayım, bırakmam.
Bırak beni.
Hayır.
Serdar.
Yabancı değilim. Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Beço.
Hangi mekanik?
Eğit mekanik.
E şeydeki bahçelerin falan oldu değil mi?
Evet.
Tamam. Ananı sikeyim. Eee? Eee amına koyayım.
Yatara! Tamam. Sen de Yaşar.
Ne var la ki de?
Anam o ne öyle tırtıl gibi ne kadar tatlısın sen bakayım.
Bu öyle değil ya.
Anam anam tırtıla bak.
Az geri git Ece abi, az geri git.
Seyit Onbaşı.
Git azıcık geri, tamam dur orada. Bak ağırım ha, söyleyeyim.
Bakalım.
Sen nereden geldin lan sen?
Ya Efecan.
Ece abi misin?
Çok ağır durumu.
Ben arıyorum arıyorum telefonunu ulaşamıyorum.
Ulaşamazsın tabii, ulaşamazsın.
Dur ben bir hastaneye gideyim.
Saru abi var.
Merhaba Saruhan Bey.
Beço yok, Saru abi var.
Merhaba. Ben bir hastaneye gidip bakayım o zaman.
Ee, siz bakın ona bir.
Tamamdır, kolay gelsin. Çıkın abi.
Tamam ya. Bir de mamut var.
Ayşen biz Beço'larla geziyoruz yengeyle birlikte.
Aslan mamut sen.
Aleyküm selam. Selamı var.
Ee, ben şey... Benim neden sevgilim yok?
Eş bakamazsın.
Sen Yogus'u tanır mısın?
Hayır.
Allah Allah.
Allah. Yogus kimmiş canım?
Küçük veledin biri o da ya. Diye dolanıyor.
Kardeşim arkadaşlar test sunucusundayız. Allah rızası için. Sizce normal oyunda girip para basıp böyle gözünüzün önünde böyle şeyler yapar mıyım ya? N P C aman diyeyim artmasın.
Gördünüz mü hareketi?
Tamam bekle, birazdan geleceğim.
Doğduk anadan babadan kork, büyüdük öğretmenden kork, işe girdik amirden müdürden kork, yaşlandık öleceğiz Allah'tan kork. Kork kork kork. Nedir lan bu kork?
Bir şey mi dediniz?
Evet.
İki taraflı ırkçılık olur. Hem animeye karşı hem de bana karşı.
O zaman Nick.
Aha. Evet.
Aa. <laughs> Ne çabuk arabaya bin. Bunun, bunun etkisi daha büyük bence ondan.
Evet yani.
Yani yani.
Senin için öyle olabilir, benim için değil.
Evet.
Bak bakayım. Hmm, fuck. Bunu bir kere gösterdim, bir daha sikseler göstermem. Yürü.
Abi en benzemeyeceğin adamı nasıl seçtin ya? Hayır bakıyorum. Herkes olur yani. Saru amcam olur.
Gördün kıza S diyorsun. Ay sen bana nasıl öyle dersin? Orospu çocuğu diyor.
Savcılıkta görüşürüz.
Şey
gibi ses çıkıyor.
Oğlum bak hiç konuşmasın,
ayak sesini dinleyin.
Gülmeyin gülmeyin. Gülmeyin, ayak sesini dinleyin.
Ordu gibi de amına koyayım.
Dur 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 dur.
Çok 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 oğlum.
Ne, ne bileyim Beço geldi, babasını tanımıyorsun.
Bir dakika geliyorum.
Hazel Hanım.
Şey, Hayır Beço birazcık şey bu aralar sevgilisinden çok trip yiyor.
Şimdi filmde heh. Kim sevgilisi?
Kim sevgilisi?
Bizim şey yok mu ya?
Kim?
Hangisi?
üç numara abi.
üç numara derken?
Bence biz bu
Dur dur dur. Tuttum seni.
Neyi tuttun sen öyle? Ha beni beniymiş tamam. Hissedemedim de bir an.
Ne yapalım aynı.
Tamam.
İnnayla sen bir oldun, şimdi bizim anamızı sikersin.
Ayıp ediyorsun ama. Alo.
Yerim sizi ya.
Babacım İnna'yla birlikte vakit geçirin.
O zaman Richie, İnna ve Melodi'ye gidip
Tamam tamam babacığım, hadi görüşürüz.
Almaya ne dersin?
İlk önce galeriyi.
Tamam tamam ben alırım onları, gel.
Tamam baba, hadi görüşürüz.
Aa, değişikleri. Ablayı öldürürüm. Abla eğer yaklaşırsın içerideki abla olur. Aa,
Hangi gözlerim? Bu gözlerim.
Bu nasıl iki yardım ya? Kafam vurup geliyorum bir saniye.
Allah belanı versin. Midem bulandı.
Yaşar hadi.
Bu ne la?
Boyamaya başla.
Bekle.
Niye şarkı?
Görüyor musun?
Ben veriyordum.
Tamam tamam.
Verdim.
Hadi ya.
Şarkı
Tüh. Tamam o zaman kapatayım. Tabii atıyorum şimdi.
Sharingan mı diyor?
Yok Sharingan demiyor.
どちらもハッピーになるでしょう。